Evet, selamünaleyküm hepinize. Ben Kürşad Türkekul, kanalıma hoş geldiniz. Kürşat Öğretmen. Ee, yağmurlu bir köy gecesinin sabahından hepinize merhabalar. Köydeyiz. Bu hafta kalabalığız, biz varız. Ondan sonra kardeşimle babamlar da geldi, buradalar. Ailece buradayız. Evet, şimdi rutin işlerimiz var. Neler de onlar? Ne yapacağız? Tavukların e, kümesini temizleyeceğiz. <clears throat> Fındığı görüyorsunuz. Fındık yine serçe kovalıyor. Kuşları kovalıyor. Burada Pars'ı görüyorsunuz. Çok şükür fındık da iyi, pars da iyi, tavuklarımız da iyi. Maşallah. Pars'ın ayak ayak basarları böyle. Maşallah Pars'a. Evet, şu anahtarı şuraya takalım. Ondan sonra hmm, kardeşim ve biraderin arabası bu tarafta, onlar buradan çıktılar. Arabalar öbür taraftan çıkmamıştı. Evet, şimdi dur oğlum. Dur dur la dur oğlum dur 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 dur. Gel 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 buraya gel gel gel. Pars gel. Dur şurayı düzeltelim dur. Dur dur dur. Şşt. Dur oğlum dur. Evet, fındık fındık ne yapıyor bilmiyorum da çok enteresan bir şekilde Pars'a sal, Pars'a saldırmaya çalışıyor kendince. Evet, tavuklarımız da iyiler. Sıkıntı yok. <clears throat> Erhan, Pars'ın <clears throat> yuvasının üzeri çökmüş. Şurası çökmüş. Yani içine bayağı şöyle çökmüş. Açılmamış ama. He? Alttan mı bakacağım işte, açmadım daha. Üstten yeni gördüm. Alttan görünmüyor da. İçine bir girmek lazım. Evet. Köyde işler bizi bekliyor. Şimdilik çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi tavukların bahçesini kumluyorum. Çamur olmuş. Burayı kumladıktan sonra <clears throat> içeriği <clears throat> temizleyeceğim. İki, iki el araba daha getireceğim. Ondan sonra içeriği temizleyeceğim. Sonra kümesten akan su orada orada şey yapmış şöyle.
Şuradan akan su şurayı çamur yapmış. Şuraya bir set yapıp şu tarafa akmasını sağlayacağım. Ondan sonra işlere bu şekilde devam edeceğiz. Devam çalışmaya. Evet. Kümesi geçen hafta temizleyememiştik maalesef. Çünkü gördüğünüz gibi bahçesi çamur. Biraz kumladım. Şimdi geçen hafta da temizleyemeyince bayağı bir içeriden e, tavuklara ait pislikler çıktı. Temizleyeceğiz inşallah burayı. Ondan sonra şuraya samanlarını yenileyeceğiz. Bunlar bizim sahte yumurtalarımız, yani hollerimiz. Tavukları kandırmak için kullanıyoruz. Mermerden işe de yarıyor. Ama maalesef kış sezonu olduğu için şu anda tavuklar yumurtlamıyorlar. Canları sağ olsun, yapacak bir şey yok. Yazın bize bakıyorlar, biz de kışın onlara bakıyoruz. Çalışmaya devam edelim. İş çok. Yağmur yağmaya başladı. Cumartesi günü saat bir buçuk falan çok güzel yağmur yağıyor. Böyle çatılarda sesi, doğada sesi çok güzel. Tavuklar girdi. Pars yuvasına girdi. Fındık burada bizimle. Biz de kardeşimle birlikte böyle yağmur altında biraz ıslanıyoruz, biraz kenarda duruyoruz. Evet, akşam ettik. Güzel bir ay var. Ayı gösterelim, böyle bulutlar var. Yağmur hafiften çiseliyor. Yerler biraz çamur. Biraz rüzgar esti. Ee, çamuru biraz kuruttu ama yine de yerler çamur. Köyün dışarısı çok tatlı değil. İçeride sobanın dibinde otursak gayet güzel. Köpeklerin yemeğini verdim. Tavukların kümesini kapatacağım şimdi. Açık kaldı. Onu da kapattıktan sonra içeri gireceğiz. Başka da bir şey yok. Dışarıda köpekler havlıyor, muhtemelen tilki var. Tilkiyi havlıyorlar. Köyde hayat böyle. Pars değil mi oğlum? Pars da burada bekliyor. Fındık da burada. Karanlık biraz ama görünmüyor. Kümesimizin kapısını kapatalım. Evet, köpekler bir koku alıyor muhtemelen. Koku muhtemelen tilki kokusu.
Evet. Sessizlik diyoruz ya. İşte olay bu. Evet, şu anda gece yarısı saat on bir. Köye felaket yağmur yağdı. Yağmurluğumu giydim, küreği aldım. Parsın yuvasının oralarda sıkıntılar var biraz, onlarla uğraşacağım. Köyde hayat böyle. Bazen eğlenceli, bazen yorucu. Şimdi Parsın oraya ayarlayacağım. Parsın orası Erhan, Parsın yuvanın içi su almış biraz. Üstteki şöyle çukur da dolmuş. Onlara yapmaya geldim. Evet. Köyde çalışmaya dev- devam ediyoruz. Bugün günlerden pazar sabahı. Ne iş yapıyoruz? Ee, gojiberlerimiz vardı. Onları budadık. Getirdim. Gojiberleri bu şekilde köksüz dikiyoruz. Direkt çomak şeklinde. Oradan kestiğimiz e, dallar şeklinde dikiyoruz. E, dallar sonradan yeşeriyor. E, nereye dikiyoruz? Tel diplerine dikiyorum ki buralar tutsun. Buralara e, sütre olsun. Oralardan yabani hayvan giriyor bazen. Gelmesin diye oralara dikmeye çalışıyorum. Yalnız biraz dikenli, ellerimize batıyor. Ama bir şekilde hallediyoruz. Köyde iş bitmiyor dediğim gibi. Yaparsan eğer iş çok. Buradan da köyün manzarasını göstereyim şöyle. Evet, kardeşim orada bir şeyler yapıyor. Babam orada. Haf, hafiften rüzgar var. Dün akşam fırtınalıydı, yağmurluydu. Ama çok şükür şimdi güneş hava açtı. Dün akşam çok dehşet bir hava vardı. Bu mevsimde gök gürültüleri falan vardı ama şimdi gökyüzü çok güzel. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Evet, öbür tarafı geçen videolarda görmüştünüz, doldurmuştum. Ee, açık olan yerler vardı. Yabani bir hayvan ya köpek ya da tilki açıyordu. Şimdi buralara böyle yapıyoruz. İlkbahara inşallah tutar bunlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Çalışmaya devam edelim bakalım. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.